Hocam geçen dönüş yapamadım size. Şu anda daha yeni denemeye fırsatım oldu. Söylediğiniz gibi, attığınız videodaki gibi alt haznedeki e, boşluğu, delik olan kısmı bir çubuk tel yardımıyla biraz böyle eşeledim. İyice o kanalı açtıktan sonra tekrardan makineyi çalıştırmayı denedim. Şu anda herhangi bir sorun göremiyorum. İçine su çekiyor, temizliğini yapıyor. İçerisi boş olduğu için sanırım böyle sesli çalışıyor. Bu şekilde özellikle belirtmek istedim size, tekrar dönüş yapmak istedim. Onun haricinde bir öneriniz falan varsa artık okeysek çok teşekkür ediyorum. Vallahi hocam hayran kaldım. Yani servisin anakart bozuk, anakart yanmış, işte şu kadar lira bilmem ne gibi yaptığı önerilerde, tavsiyelerde ki detaylı detaylı anlatmama rağmen siz sadece bir telefon kadar uzakta bir sosyal medya aracılığı ile yani görmeden etmeden yardımcı olmuş oldunuz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Hani şu fazla aslında
Hocam iyi akşamlar. Tekrardan böyle bir kayıt almak için.
Ha? Bir baktım ya bir
Siz kapak kısmından bahsetmiştiniz. Kapak kısmını da çekeyim. Şu şekilde. Herhangi bir kırık göze çarpmıyor ama.
Alo.
Başlatma işlemine geliyorum. Bu arada kapağı açıp kapama. Şöyle yandan çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi başlatmayı alıyorum. Böyle bekliyor. Herhangi bir şekilde tepki yapmıyor. Yani akşama kadar da durur. Hiçbir ses de gelmedi. Hocam nasıl söktüysem o şekilde anlatacağım. Şurada epey böyle bir farklı bir uygulama var. Daha önce de denk gelmedim. Burası koptu aynı zamanda. Burası da şu şekilde. Kabloların gidiş yönü böyle. Ve kilit kısmına yani bilemiyorum neye dayanaraktan test ediyoruz. Yani altında yayı var. Yayı da çalışıyor. Ben buradan tornavida ile baskı yaptığım zaman parmağımın ucundaki bölümde. Burada uygulama yapıyor. Şu çentik sırt kısmı buraya değiyor. Oradan temas ediyor bildiğim kadarıyla. Hocam iki kabloyu birbirine bağladım. Bağladıktan sonra çalıştırdığımda çalıştı, suyunu çekti. E, belli bir süreden sonra, yani su çekme işleminden sonra tahmin ediyorum. Bir beklemeye aldı, sonrasında bu arıza ışıkları yandı.
Hocam geçen dönüş yapamadım size. Şu anda daha yeni denemeye fırsatım oldu. Söylediğiniz gibi, attığınız videodaki gibi alt haznedeki e, boşluğu, delik olan kısmı bir çubuk tel yardımıyla biraz böyle eşeledim. İyice o kanalı açtıktan sonra tekrardan makineyi çalıştırmayı denedim. Şu anda herhangi bir sorun göremiyorum. İçine su çekiyor, temizliğini yapıyor. İçerisi boş olduğu için sanırım böyle sesli çalışıyor. Bu şekilde özellikle belirtmek istedim size, tekrar dönüş yapmak istedim. Onun haricinde bir öneriniz falan varsa artık okeysek çok teşekkür ediyorum. Vallahi hocam hayran kaldım. Yani servisin anakart bozuk, anakart yanmış, işte şu kadar lira bilmem ne gibi yaptığı önerilerde, tavsiyelerde ki detaylı detaylı anlatmama rağmen siz sadece bir telefon kadar uzakta bir sosyal medya aracılığı ile yani görmeden etmeden yardımcı olmuş oldunuz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.